Korkmamak lazım çocuktan.
Hı hı.
Çocuk geldi mesela bir şey söyledi. Dedi ki anne ben bir tane oğlanı seviyorum, hoşlandım. Bu kötü bir şey değil Esra Hanım, gerçekten kötü bir şey değil. Çocuğun keyifli bir duygu tattığını söylüyor ki o da insan canlısının bir örneği.
Ama bizim ağzımızdan ilk ne çıkıyor hocam?
Allah saçmalama. Ne yapmaya çalışıyorsun?
Böyle açılıyor gözler.
Yaşa.
Ne dedin sen? Hani hiç bunları söyleyemeyen bile ben eminim ki içinden geçiriyor.
Halbuki
Hay Allah'ım şimdi başıma neler açıldı.
tabii. Yani onun bir insan canlısı olduğunu ve onun da senin gibi duygular yaşayacağı, bir evlilik sürecine, bir eş bulma sürecine, bir mutlu olma sürecine gideceği ihtimalleri tamamen geride kalıyor.
Evet.
Kaygılarımız ön plana çıkıyor. Yetiştiriliş tarzı.
Evet. Gerçekten öyle.
Halbuki neye ihtiyacı var bu çocuğun? Ya yardıma ihtiyacı var bu çocuğun. Hangi konuda yardıma ihtiyacı var? Diyor ki anne okulun içerisinde bir tane çocuk gördüm. Ben çok heyecanlanıyorum. Galiba onu seviyorum. Derslerime çalışamıyorum. Dikkatim dağılıyor. Zaten senin yapacağın da buydu. Çocuk şunu söylüyor.
Hep böyle diyaloglar doğru.
Ve anne duygularımı yönetemiyorum diye söylüyor. Anneciğim duygularımı yönetemiyorum, zordayım. Bana lütfen yardım eder misin? Ya da baba.
Nasıl yardım edilecek hocam?
Evet. Şimdi birincisi korkmayacağız. Bu bir sevgi duygusu. Ama neyine engel olacağız? Bu sevgi bir sonraki bir sonraki aşamaya gittiğinde çocuk zorluk çekebilir. Nereye doğru gittiğinde?
Hmm.
Bağlanmaya ve bağımlılığa gittiğinde zorluk çekecek bu çocuk.
Doğru.
İki, nereye doğru gittiğinde? Cinselliğe doğru gittiğinde bu çocuk zorluk çekecek. Çünkü bu iki duyguyu, bağımlılık duygusunu yetişkinler bile yönetmeyi bilmiyorlar.
Hmm.
O ayrı bir güçlülük gerekiyor. Cinsel duyguyu da çocuklar yönetmeyi bilmiyorlar.
Hmm.
Yetişkinler bile zorluk çekiyorlar cinsel duygularının yönetilmesinde. Ancak sevgi kötü bir şey değildir.
Hı hı.
Sevgi duygusunu yönetmesini çocuğa tarif etmek gerekecek. Onu ilk önce negatif bir duygu olmaktan çıkartmamız lazım. Yani anne birisini gördüm, çok hoşlandım diye söylediği sırada ne güzel, kalbin çarpıyor mu, heyecanlanıyor musun? Resmi varsa bana bir gösterebilir misin? Adı neymiş? Adı şuymuş.
Hı.
Zorluk çekiyorsun değil mi?
Aklın hep onda kalıyor değil mi?
Hı.
Eğer yetişkin ve telefonu olan bir kız ya da erkek çocuğuysa telefonla sürekli bakıyorsun değil mi, mesajı geldi mi diye. Online oldu mu diye bakıyorsun. Biliyorum. Çok keyifli duygular. Yaşa kızım. Yaşa oğlum bu duyguyu. Ancak şöyle yapalım mı istersen? Yani bütün gününü meşgul etmesin istersen.
Hı.
Bütün saatini meşgul etmesin istersen.
Şimdi buraya kadar bir anladığımızı hissettirdik. Çocuk bir rahatladı mı hocam?
Evet.
Oh, annem beni anlıyor.
Evet. Annem beni anlıyor ve bu kötü, kötü bir duygu da değil.
Ya da baba. Değil. Evet.
Reddetmemesi lazım. İçerisinde şöyle, bireyin reddedilmesi ayrı bir şey, duygunun reddedilmesi ayrı bir şeydir.
Hı hı.
Hani çocuk şimdi mesela eğer o duygu kötü bir duygu olarak Allah belanı vermesin, utanmıyorsun değil mi? Şu yaşına bak, başına bak, yarın sen biliyorum kaçar gidersin diye söz söylenecek olursa burada neyi reddettiriyoruz biz? Duyguyu reddettiriyoruz.
Hı.
Ne yapıyorsun sen? Başına bela mı alacaksın? Baban duysa ne yapar diye
Kemiklerini kırar.
çocuğun içerisindeki bir duyguyu olumsuzlaştırıyorsun. Bu şu anlama gelecek. İleriki yaş dönemlerinde şu anlama gelecek. Çocuk bu duyguyu yaşamaya başladığında kendini kötü hissetmeye başlayacak.
Ha, evet.
Yani eşi kendisini sevmeye başladığında ya da kendisi eşini sevmeye başladığında bu farkına varmadan gerçekleşiyor.
Elini çekecek.
Bu farkına varılan bir şey değil. Yani eşimin beni yeterince sevip sevmediğini bilmiyorum.
Değil.
Bilmiyorum ki eşim bana diyor seni seviyorum diye söylüyor ama emin değilim. Cümlelerinin kökeninde yani kendisinin sevilmeye değer olup olmadığını kişinin emin olmadığı durumlarda sevgi duygusunu yaşamayı bilmemiş olan kişilerde görüyoruz.
Ya.
Bu cümleyi kim söylüyorsa, yani kim diyorsa ki eşimin beni yeterince sevip sevmediğinden emin değilim diye söylüyorsa bu kişi sevgi duygusuna karşı yeterince açık değildir. Sevgi duygusunu özgürce yaşamış değildir. Öyle olduğu zaman kişi tereddütlü ve kaygıyla birlikte sevgiyi tutarsa içinde, sevgiyi kaygıyla birlikte tutarsa o zaman işte sevilip sevilmediğine dair bir şüphesi de gelişir. Ve kendisi de sevmeye başladığı sırada hafif bir perdeyle birlikte sever. Yani ne olur ne olmaz yani. Tam bağlanmayayım. Hani kim?
Kendimi korumaya alayım.
Evet, yani erkek milleti işte. Yani yarın ne yapacağı belli olmaz. Yani ben çok üzülürüm. Çok bağlanmayayım.
Bu bölüm de biraz doğru ama hocam ya.
Değil, değil. Eğer bir kişiyle bir eve giriyorsan, evleniyorsan, azıcık kendimi tutayım, azıcık vesaire yapayım kısmı aslında bir sorunlu duygudur. Eğer evlenmişsen kendini tamamen bırakacaksın. Bu kadar. Duygularını tamamen özgür bırakacaksın. Tamamen kendini, duygularını yaşar vaziyete geleceksin. Ancak olabilir ki eğer karşıdaki kişi hatır bilmeyen, vefa bilmeyen, nezaket bilmeyen, zarafet bilmeyen bir kişi olabilir ve seni üzmek ve incitmek üzere davranışlar geliştiriyor olabilir. İşte burada şunu yapman gerekecek. Hey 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 diyeceksin. Hafifçe kenara çekeceksin. O bağlandığın duyguyu yönetmeye başlayacaksın bu sefer. Yani ayrılma korkusuyla, zarara uğrama korkusuyla bağlanmıyorsa kişi,
Hı.
o zaman aslında kendisine zarar verir, sevdiği kişiye de zarar verir. Hayır, tamamen bağlanmayı denemesi lazım. Bağlandığı kişi zarar veriyorsa sonra kendisini kenara çekmesi lazım. Bir ön yargıyla bağlanmaya karşı direnç bireyin kendi psikolojik probleminden kaynaklanır genellikle.
Evet.
Bırakma halinden kaynaklanır. Şimdi baktığımızda her çocuk duyguyu bastırarak getirmişse evlilikte eşine kendini bırakamıyor, çocuğuna kendisini bırakamıyor. Dedi ki nasıl yönetecek? Hani geldi, önce o duygunun iyi bir duygu olduğunu söylememiz lazım. Sevmek iyi bir şey.
Hı hı.
Bir daha tekrar edelim mi aslında? Çünkü sevmek kötü bir şey olduğu zannediliyor. Sevmek iyi bir şey.
İyi bir şey.
Sevebiliyor olmak bir üstünlüktür. Bir kişiyi sevebiliyor olmak bir üstünlüktür. Sevemiyor olmak problemli bir ruhsal yapının işaretidir.
Doğru.
Sevmek kötü bir şey değildir. İnsan sevebildiği kadar kendi içerisini genişletir, yaşamla barışık hale getirir. Şimdi çocuğa biz ilk geldi ve dedi ki ben bir oğlanı sevdim anne diye söyledi. İlk yapacağımız şey tebessüm etmek, çünkü o duyguyu tanımlattıracağız çocuğa. Heyecanlı değil mi? Keyifli değil mi? Kalbin pıt pıt atıyor. Onun yaşadığı duyguları senin yaşadığın halinle eğer ezberinde kaldıysa onunla paylaşmak. O birinci kısım diye söylediğimiz şey.
Hı hı.
Sonra ikinci kısma geçeceğiz. Birincisini tarif ettik. Anlaşılıyor ve hissediliyor olduğu çocukla paylaşıldı. İkinci kısma geçtiğimizde şöyle yapalım mı istersenle birlikte çocukla bir anlaşmaya varmaya çalışmak. Şimdi işte duygularını yönetmesi için ilk adım şimdi atılıyor çocukla.
Hı.
Şöyle yapalım mı istersen canım, kızım, oğlum, ne yapalım? İstersen gün içerisinde tamamen düşüncelerini ve duygularını ona ayırma.
Örneğin akşam eğer o da müsaitse, eğer haberleşeceksen akşam oturduğunda bir yarım saat, bir saat istersen nasıl olduğunu konuşuyorsanız, sohbet ediyorsanız eğer, konuşuyor, sohbet ediyor olduğunu söyle ona, müsaitim, konuşabiliriz diyerek konuşmaya çalış.
Hı hı.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi kızım? Şunu yapmamanı tavsiye ederim. Hani orada zorluk çıkar zannedersem, cinsel içeriklere girmesen aslında iyi olur.
Hı hı. Evet.
Şu cümleyi söylemesen iyi olur.
<clears throat>
Şöylesi bir şey yapmamış olsan iyi olur. Hatta ben sana bir şey söyleyeyim mi kızım? Hani resmini vesaireyi göndermesen aslında iyi olur. Bunlara dikkat edersen zannedersem bu duyguyu yönetmekte kolaylık çekersin. Arzu edersen benimle arada bir paylaşabilirsin. Kendini suçlu hissetme. Mesajlaşmak istediğinde ya da telefonla konuşmak istediğinde benim yanımda konuşabilirsin kızım. Burada konuşabilirsin ben mutfaktayken. Ya da istiyorsan ayrıca da konuşabilirsin. Ona rahat.
Hocam kritik soru geliyor.
Hı?
Ya çok güzel bir soru değil bu ama birçok annenin düşündüğünü biliyorum. Yaptığını da biliyorum. Çocuk uyuduğunda gizlice onun telefonunu karıştırmak uygun bir davranış mı?
Tabii şöyle, eğer
Siz bunu anlatmıştınız daha önce ama kritize bir nokta, o yüzden lütfederseniz yeniden rica edeceğim.
çocuk ile ebeveyn arasında bir kopukluk var ve çocuğun kontrol dışı davranışlarda bulunduğuyla ilgili bir şüphecilik var. Herhangi bir şey gelişmişse eğer ve davranışları anormalse çocuğun, tabii ki anne, baba, çocuğun neyle meşgul olduğunu ya da tırnak içerisinde kimin çocuğa musallat olduğunu bilemiyoruz ki.
Hı hı. Ya. Tabii. Tabii.
Şöyle bir gözden geçirip ertesi gün çocuğun yüzüne puh bak mesajlarını gördüm şeklinde değil. Ya bir bilgiyi öğrendim.
Evet.
Kızım zorda kalmış. Bir çocukla içeriği hiç de hoş olmayan yazışmalarını fark ettik.
Hı.
Sevgili eşim ne yapsak acaba? Adım adım bir program geliştirelim ya da bir acaba danışmanlık mı alalım bu konuda? En pratik çözüm aslında bir danışmanlık almak. Çünkü herkesin kendine has çözüm şekilleri olabiliyor. Ya da eğer pedagojik bilgisi yeterliyse çocuğu hiç mahcup etmeden ve utandırmadan bu iki duyguyu, mahcubiyet ve utanma duygusunu, evet, ayrıcalıklı olarak tutmamız lazım.
Tabii. Hı.
İki tane duygu vardır ki bu iki